Selamlar. Bugün ne konuşuyoruz? Endüstriyel tasarım konuşuyoruz. Yani ben tasarımcı olmak istiyorum. En kapsamlı bölüm bu. Bunu okuyacağım dediniz. Karar verdiniz, okudunuz. Tamam. Şimdi ne yapacağınıza karar verdiniz. Yani bu genelde üçüncü veya dördüncü sınıfta bir kriz olarak ortaya çıkıyor. Yani ben ne tasarımcısı olacağım dediğimiz bir kriz geliyor. Bunun için aslında bu videoyu çekiyorum. Şimdi endüstriyel tasarım okuduğunuz noktada aldığınız eğitim sizin herhangi bir tasarımcı olma yolunuzu açıyor oluyor. Yani benim aldığım eğitimde ben mesela şu an proje tasarımcısıyım. Ben proje yazıyorum. Projeleri yürütüyorum ve insanlara projelerimi tanıtıyorum. Kurumsal sürdürülebilirlik uzmanı olarak geçiyorum. Kurumum içerisinde sürdürülebilir projeler yazıyorum. Şimdi ben yine tasarımın bir alanındayım. Veya benim kendi Plastik Lab girişimim var. Biz plastikleri alıp geri dönüştürerek ürünler üretiyoruz. Atölye tasarlıyorum mesela. Yine bu tasarım benim hayatımın bir alanında var. Aldığım eğitim evet bunları destekliyor. Ee, ama ben sisteme hiçbir şekilde ürün üretmek istemedim. Yani endüstriyel banda ürün üretmek istemedim. Şimdi sizlere aslında endüstriyel ürün tasarımının altındaki tasarım başlıklarını, konu başlıklarını söyleyip birazcık nereleri yapmak istersiniz bunun hakkında konuşacağız. Şimdi endüstriyel tasarım bir tasarım türü olduğu için diğer tasarım türleriyle de bağlantılı. Yani siz endüstriyel tasarım mezunu olduğunuz zaman etkileşim tasarımcısı da, yani U X U I dediğimiz tasarım kısmında da olabilirsiniz. Siz grafik tasarımcı da aslında olabilirsiniz. Grafik tasarım eğitimi tabii ki de tamamen farklı. Ama bu alana da yönelebilirsiniz. Kendinizi eğiterek bu alana da yönelebilirsiniz. Moda tasarımcısı olabilirsiniz. İç tasarım, iç mimari tasarımcı olabilirsiniz. Aksesuar tasarımcısı veya kumaş tasarımcısı da olabilirsiniz. Yani bunlar tasarımın diğer türleri, farklı eğitimlerde, farklı ekollerde olan eğitimler olmalarına rağmen endüstriyel tasarımda aldığınız eğitimle üzerine birazcık da araştırma yaparak elinizi güçlendirip bu alanlara da yönelebilirsiniz. Bizim okuldan mezun olan birçok kişi U X U I kısmına, yani etkileşim tasarımı kısmına yöneldi. Ancak ben hiçbir şekilde bunları yapmak istemedim. Şimdi birazcık endüstriyel tasarımın altında ne var? Ben böyle bir liste çıkarttım sizlere. Birazcık bunun üzerinden konuşuyor olacağız. Mesela endüstriyel tasarım dediğimizde ürün ortaya çıkacağı için endüstriyel ürün tasarım, bir ürün tasarlamanız gerektiği için. E mesela siz bir mutfak ürünü tasarlayabilirsiniz. Bunlara örnek nedir? Mesela Paşabahçe, Kütahya porselen gibi. İşte tableware design dediğimiz, yani sizin o yemek yiyeceğiniz ürünlerin tasarımı. Yani tabağın içerisindeki çizimler, L C Waikiki Home mesela, bunun içerisindeki çizimleri yapmak. İşte çatalı nasıl tutulacak, çatalın tasarımı, bardak tasarımı vesaire yapmak. Mutfak ürünleri tasarımcısı olabilirsiniz. Küçük ev aletleri tasarlayabilirsiniz. Yani blender olsun, küçük robotlar olsun, evin içerisinde kullanılan işte tost aleti, air fryer gibi elektronik ev aletleri, elektronik küçük ev aletleri tasarımcısı olabilirsiniz. Ya da mesela Arçelik, Bosch gibi markaların küçük alanlarında çalışabilirsiniz. Mesela benim staj yapan arkadaşlarım vardı ama bu alan benim hiç dikkatimi çekmemişti. Dediğim gibi yani dünyanın başka bir kahve makinesine ihtiyacı olduğunu düşünmediğimden dolayı bunu yapmak istemedim. Bunun dışında e, kumaşla alakalı ürünler tasarlayabilirsiniz. Yani bu ne olabilir? Çanta olabilir, işte taşıma ürünleri, yani ürünü bir yerden bir yere nakliye <laughs> ederken Taşırkenki ürünler, çanta, cüzdan vesaire gibi tasarımcılar olabilirsiniz. Bunu yapan bir arkadaşım var şu an bildiğim kadarıyla. Kendi deri çanta dükkanını açmış ve bu alana yönelmiş. Yani endüstriyel tasarım eğitimi alarak bu alanda ilerliyor. Ayakkabı tasarımcısı olabilirsiniz. Yalnız ayakkabı tasarımcısı Türkiye'de çok kısıtlı bir alan. Yani ayakkabı tasarlamak istiyorum. Mesela ben sneaker tasarımcısı olmak istiyorum. İşte ne bileyim Converse'in ayakkabı tasarımcısı olmak istiyorum gibi alanlarda Türkiye'ye yurt dışına çok açılan bir pazar değil. Bunu söylemem gerekiyor. Yani mesela Adidas, Nike gibi yerler genelde yurt dışındaki tasarımcılara ayakkabılarını tasarlatıyorlar. E, yurt dışına gitme şansınız varsa neden olmasın. Bunun dışında otomotiv tasarım sektöründe yer alabilirsiniz. E, benim çok eskiden yakın olduğum bir arkadaşım çalışmıştı ama çok erkek egemen bir sektör. E, üretim bandına inemezsin, sen kadınsın gibi şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama eğer arabalar ilginizi çekiyorsa, arabaların herhangi bir alanını, işte koltuğudur, arabanın vites koludur, bilmem nesidir, farıdır, dış kaplamasıdır falan filan tasarlamak istiyorsanız bu alana yönelebilirsiniz. Oyuncak tasarımcısı olabilirsiniz. Oyuncak tasarımı konusunda bence en iyi örnek şu an Toyi. Çok iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hem sürdürülebilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hem gerçekten çok yaratıcı olduğunu düşünüyorum. Aldığı bütün ödülleri hak ediyor. Oyuncak tasarımı alanında birçok farklı Türkiye'de girişimcilik var. Özellikle Montessori dediğimiz oyuncaklar alanında araştırma yapabilirsiniz. Çok ilginç ama ilaç ambalaj tasarımcısı, yani ilaç paketleme tasarımcısı olabilirsiniz. Yani İlacın paketlenişinde de bir ürün var sonuçta orada. İşte mesela bize okulumuza bir kişi, bir firma ziyarete gelmişti. Astım ilacı böyle kalın bir dörtgen şeklinde bir parça olduğu için böyle koyuyorlarmış paketlere. Ve o paket uzuyormuş, doğaya daha çok zarar veriyormuş gibi. Daha sonra bunu böyle dik koymayı fark etmişler. Paket bu sefer boyuna uzamış ama çok daha fazla yer kazanmışlar. Bunun gibi mesela ne endüstriyel banda girecek olan ürünlerin, ilaçların tasarımını yapabilirsiniz. Paket, ambalaj tasarımı yapabilirsiniz. İlaçla beraber ambalaj, sadece ambalaj tasarımına da yönelebilirsiniz. Yani mesela bir şampuan şişesi olsun. Aldığınız her ürün, dokunduğunuz her şeyin bir dış ambalajı var sonuçta size gelirken. O kısımları tasarlamak için bir şeyler tasarlamak isterseniz de bu alana yönelebilirsiniz. Duş, duş jelinin ele oturduğundaki formu, işte sıkarken nasıl duracak vesaire gibi oraları tasarlamak da eğlenceli olabilir. Ben çok plastik içeren bir endüstri olduğu için burada yer almak istemedim mesela. Hayvanlar için tasarım yapabilirsiniz. Animal design dediğimiz, yani hayvanlara odaklanmış hayvan oyuncakları, işte hayvan yemek kapları vesaire gibi ürünler tasarlayan girişimler de var. Bunlara bakabilirsiniz. E, aydınlatma tasarımcısı olabilirsiniz. Yine benim bir arkadaşım aydınlatma tasarımı sektöründe çalışmıştı. Sıkıcı bir sektör bence ama ilginizi çekiyorsa tabii ki yer alabilirsiniz. Mesela A K M'de yer alan aydınlatmalar var. Yani sahneyle beraber organize olmuşlar. Program başladığı zaman o aydınlatmalar yukarı kalkıyor mesela. Program bittiğinde de aşağı iniyor gibi. Çok ilginç tasarımlanmış ürünler olabiliyor. Yani Ikea'nın mesela çektiğinizde gelen aydınlatması. Bu da bir endüstriyel ürün e, tasarımı. Böyle şeylere yer alabilirsiniz. Çocuklar için tasarımda yer alabilirsiniz. İşte çocukların diş kaşıyıcısıdır, önlüğüdür, çocuk çatal bıçağıdır, bilmem ne, çocuk oyuncakları falan gibi alanlarda çocuk sandalyesi, işte bebek arabası falan gibi o alan çok çok daha geniş bir alan. Orada yer alabilirsiniz. Spor eşyaları tasarlamada yer alabilirsiniz. Yine çok başka sporla alakalı gerekli olan endüstriyel ürünler olabilir. Bunları tasarlamak isteyebilirsiniz.
Mobilya tasarımcısı olabilirsiniz. Yani ev içerisinde kullanılan ben koltuk tasarlamak istiyorum, masa tasarlamak istiyorum, işte sandalye tasarlamak, kütüphane tasarlamak istiyorum diyorsanız mobilya tasarımcısı olabilirsiniz. Yat tasarımcısı olabilirsiniz. Çok ilginçtir ki bizim okulumuzda bir yat tasarım konusunda böyle uzman diyebileceğim bir hoca vardı. Kendisinden bir şey öğrendim mi? Hayır. <laughs> Ama yat konusunda da uzmanlaşıp çalışmak istiyorsanız çalışabilirsiniz bu alanda da. Zaten üç beş kişi var sektörde bildiğim kadarıyla. Onun dışında eğlence sektöründe yani oyun tasarımcısı olabilirsiniz. Yani bir e, oyuncaktan farklı bu. Yani sanal ortamda olan işte böyle üç boyutlu bir şeyler modellediğiniz vesaire böyle oyun tasarımcıları da olabilirsiniz. Karakter tasarladığınız, böyle farklı farklı dünyalar tasarladığınız bir tasarımcı da olabilirsiniz. Sistem tasarımcısı olabilirsiniz. Sistem tasarımcısı nedir? Sizin mesela gidip satın alacağınız bir üründe bir sisteme ihtiyaç var. Yani siz mesela gittiniz, Starbucks'tan örnek verelim. Starbucks'ın sırasına girdiniz, ürün siparişi verdiniz. İşte orada arkada bir liste var. Oradan ürünlere baktınız. İşte oradan seçeceğiniz vitrine baktınız. İçeri girdiniz. Kişi işte bardakları tasarlanmış olan bardağa adınızı yazdı. Bu da bir sistem mesela. Reklamcılıkla da beraber. Daha sonra ilerlediniz, ürününüzü aldınız. Mesela buradaki komple bu sistemi tasarlamak için mesela Simit Sarayı'na gittiniz. İşte oradaki o arkadaki panoların nasıl olacağı, işte tepsiler nasıl olacak, bardaklar nasıl olacak, branding kısmında sistemsel olarak sistemi komple tasarlamak olarak çalışabilirsiniz. Sokak mobilyası tasarlayabilirsiniz. Sokak mobilyası ilginç bir alan. Sokağın ve kentin iyi organize olması gereken, sokaktaki ihtiyaçları iyi analiz edilmesi gereken bir alan. Bizim okulumuzdan bir sokak mobilyası tasarlanmıştı. Çok kötü bir ürün olduğunu düşünüyorum. Sokakla hiçbir alakası olmadığını, sokağın iyi incelenmediğini düşünüyorum. Bunun dışında bir de araştırma kısmında yer alabilirsiniz. Yani ben tasarım eğitimi alırken bize araştırmayı da öğretiyorlar. Yani sadece e, kullanıcı araştırmacısı olmak istiyorum deyip kullanıcı analizleri yapabilirsiniz. Sadece market analizi yapmak istiyorum deyip market analizcisi olabilirsiniz. Yani danışmanlık verebilirsiniz dışarıya gibi gibi e, böyle aslında çok geniş bir endüstriyel ürün tasarımı alanı var. Siz birazcık nerede yer almak istiyorsunuz? Hangisi size daha yakın? Bunu aslında karar verip ilerleyebilirsiniz. Ben bunların hiçbirine kendimi yakın hissetmedim. Ben sadece kendi girişimimi kurmak istedim. Girişimcilik de bu arada endüstriyel tasarımın altında. Yani kendi girişimini kurup kendi markanla ve kendi kurduğun ürünlerle ilerlemek. Ben bunu yapmayı tercih ettim. Bir de ben proje tasarımcısı oldum. Yani projeyi üretip proje yaratıyorum. İnsanlara atölyeler tasarlıyorum, workshoplar tasarlıyorum. Bu şekilde ilerlemeyi seçtim. Siz burada tavsiyem en çok şeydir. Yani neyi yapmak istemediğinize karar verdiğiniz noktada neyi yapmak istediğiniz daha çok ortaya çıkabiliyor. Mesela ben asla otomobil tasarımcısı olamazdım. Veya asla küçük ev aleti tasarımcısı olamazdım. Bir, öyle bir sabrım yok. İki, zaten öyle bir üç boyutlu ürün modelleme yeteneğim hiçbir zaman olmadı.
Çünkü sabrım yok yani o kadar bir yere oturayım da kaç saat bir şey modelleyeyimlik bir vaktim ve sabrım yok. Eğer siz böyle şeylere ilgi duyuyorsanız yani daha böyle teknik çizimdir, bilmem nedir vesaire bu alanlara vesaire yönelebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Başka bir videoda da dizayn yöntemlerini yani tasarlama yaklaşımları üzerine konuşuruz. Ben sürdürülebilir bir tasarımcı olmaya çalışıyorum. Sürdürülebilir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Siz belki kapitalizme hizmet etmek istiyor olabilirsiniz. <laughs> Bu da sizin keyfinize kalmış bir şey. Bu şekilde efendim. Umarım birkaç kişinin yine yoluna ışık olabilmişimdir. Endüstriyel tasarım konusunda kafası karışan, ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünenlere belki yardımcı olabilmişimdir. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.